Oo, arabanın rengi de yeşilmiş. Güzel lan, küçük. Tek kişilik ama herhalde. Vallahi bilmiyorum ki ya. Bunların da yürüyeni falan nasıl ki? Artık ben yürüyemeyeceğim herhalde. Oğlum oradan oldu. Kim ateş etti bana? Oğlum savaş mı çıkmış burada? Ben Hello Neighbor'ı görmeye girmiştim. Allah Allah. Ulan bana bir silah vermişler bana. Ha, arkadaşlar ne oluyor? Savaşa girdim herhalde ya. O zaman siz videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun. Bir de bildirimler açın. Ben de oyuna girmeyi çağırdım. Ah elimden kaçtı. Vallahi ateş etmek istemiştim. Ya ben silahlı oyunları sevmiyorum. Neden sokuyorsunuz? Ben eğlenceyi seviyorum. La oğlum ne yapıyorsunuz lan? Hemen müzik veriyorsunuz. Beni de gaza getiriyorsunuz ya. Durun şurada. Vallahi ortalık karışmış. Ben ne yapacağımı bilmiyorum hiç. Silah da verdiler elime. Allah vallahi. Anam orada kim var lan? Anam. Lan kızı vurdum lan boştan yere. Ama ablacığım sen de savaşın ortasında pazara gitmiş gibi yavaş yavaş dolaşıyorsun, olmaz ki ya. Onlar ne yapıyor? Oğlum kaç kişi var? Ben bunları mı vuracağım? Anam. Hepsini vurdum ya la. Oha. Vallahi hepsini vurdum arkadaşlar. <laughs> Çok iyi lan. Oğlum var ya efsaneyim lan.
Abla ben seni yanlışlıkla vurmuştum.
Ya ben Hello Neighbor'ın evini soyacaktım. Ben nereye geldim ya? Elime bıçak vermişsin bir şey mi? Allah bu kim lan? Oğlum ben her önüme gelen niye sa... Ana ne oldu la? Ruhu şada yerdi ya. Vallahi ermiş adammış. Kim lan benim kafamı bıçak atan? Nerede lan? Ver lan şu küreği. Allah küreğle kafasına vuracağım küreği ve Al alınmıyor lan kürek. Oğlum ben saklanıyorum lan vallahi. Yeter artık ya, savaşmayacağım. Her gittiğim yerde vuruyorsunuz lan. Oğlum burası da nefessiz kaldı lan. Anam çok zor. Oğlum benim klostrofobim var. Wow, orada biri mi var lan? Vallahi birisi var herhalde. Sessiz olun. Vurdum lan. Ana vurdum. Kanadını kırdım. Vallahi vurdum. Oğlum çok güzel yere saklanmışım, vurmuşum lan. Sevdim lan ben bu oyunu arkadaşlar. Çok çok bu neydi? Ah. Ana oğlum her gördüğüm şey niye merak ediyorum ben ya. Lan bacağım kırıldı lan, gidemiyorum ha. Oh be, en azından etkisi geçiciymiş arkadaşlar. La oğlum ben şimdi nereye gideceğim? Ben Hello Neighbor'ın evini soymaya geldim ama burada saçma sapan insanlar var. Birbirimize ateş ediyoruz. Neden böyle oldu ya? Bildiğin savaşa girmişim. Bu ne? Aha bir şey buldum. Bu ne lan?
Oğlum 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 çok hızlı koşuyorum. Lan durduramıyorum ki lan. Oğlum kendimi durduramıyorum. Lan durdur sanki. Elimde bıçak kaldı. Şimdi oğlum birine saplayacağım lan. Yaşlı ocak. Valla çekil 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 hadi. Ah. Ama suç benim değil. Çekil dedim. Çünkü durduramıyorum kendimi. Allah'ım çok hızlıyım ya. Ben oğlum nasıl duracağım lan? Bir yerde dinlenmem lazım benim. Allah'ım burada duramıyorum. Allah'ım her yerde hızlı şey arıyorum ama. Of şuraya mı çıksam ki? Oraya da giremedim içeri. Ama buradan da çıkamıyorum aşağı indim. Oğlum aha.
Oğlum yine mi sen önüme geldin la? Oğlum az önce yanlışlıkla olmuştu ama bu sefer isteyerek vurdum. Ben de vuruldum. O ne la, herkes taktik yapıyor. Birisi oradan savaşıyor. Biri bıçak alıyor fırlatıyor. Ben de taktik yapacağım arkadaşlar. Şu ağacın arkasına geçeyim. Ee, siz öyle oynuyorsanız ben de öyle oynayacağım. Buradan var ya hadi vurursana beni. Aha, oğlum onu gidiyor lan. Vay arkadaş yine vurulduk ya. Aha beni görmedi. Arkadaşlar iyi izleyin ama sessiz olun. Bakın bu oyun profesyonelce nasıl oynanır. İlk önce yavaş yavaş takip ediyoruz. Bakın zaten görmediği için silahımızı alıyoruz, ateş ediyoruz, vuramadık.
Run.
Neyse gördü ama ateş etmeye devam. Anam gördü lan beni. Bıçak fırlatıyor. Kardeşim bıçak fırlatma. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı lütfen. Bir dur.
İnsanlarda hiç acıma duygusu kalmamış ya. Arkadaş olalım diyorum, ateş etmiyorum. Silahımı cebime koyuyorum, gelmiş daha hala ateş ediyorlar. Gelin lan. Bundan sonra önümü geleni vuracağım. Gel kardeşim gel bakalım. Hop birincisini al alabildik mi? Alamadık. Dur lan kaçma. Aha aldım. <laughs> Oho adam dokuz yüz on bir kişi öldürmüş lan. Ben kaç kişi öldürmüşüm? Bakayım bir. Babi oyunda on üç. Oho ben var ya bıçakla var ya dokuz yüz kişi öldürürüm lan. Çok rahat arkadaşlar. Bu... Yok ya ben bıraktım savaşmayı arkadaşlar. Yemek yapacağım. Fırınıma da attım tavuğumu. Şuradan elimizi de yıkayalım. Oh çok güzel oldu vallahi. Tavuk da birazdan pişer zaten. Yeriz onu, karnımızı doyururuz. Ne gerek var ya savaşmaya? Ha pişmiş zaten. Vallahi on numara oldu. Şurada tencere var mı lan? Burası açılmıyor. Neyse elimize alalım bakalım bir. Hah aldım mı lan? Oo vallahi arkadaşlar var ya şu budundan kopartıp yiyeceğim ya. Şöyle masamıza da koyalım. Ne gerek var la savaşmaya? Acaba ben bunu savaşçılara mı versem ki la? Oh no. Çok yanlış bir düşünce Babi. Hem bu sayede herkesle arkadaş olurum arkadaşlar. Gel kardeşim gel. Bak tavuk yaptım lan çıtır çıtır. Vallahi o kadar güzel kokuyor ki. Al kardeşim yer misin? Bunu da ye. Oğlum adamı niye? Beni niye öldürdün? Ya gerçekten inanamıyorum ya. Ben getirmişim size çıtır çıtır tavuk yapmışım. Yiyelim diyorum, siz beni vuruyorsunuz ya. Ama bunu siz istediniz. Ne de lan benim silahım? Gel lan buraya. Kaçma. Aha buradan gidiyor. Gel oğlum. Nereye kaçıyorsun lan? Zıplıyor zıplıyor gidiyor lan. Keklik gibi. Oğlum dursana. Az önce ben sana tavuk getirdim. Sen beni niye vuruyordun lan? Gel buraya. Oğlum vuramıyorum lan. Her yere zıplıyor bu. Allah beni öldürecek vallahi öldürecek arkadaşlar. Ağacın arkasına saklanalım. <laughs> Hadi buradan da vursana. Dur bıçak atacağım sana. Dur bakayım. Oğlum yetişemiyorum. Adam beni delik deşik etti ya. Vallahi aha. Kardeşim bir iner misin? Üstümden iner misin? Fenerbahçeli kardeşim forma çok güzelmiş. Üstünden iner misin? İnmiyor la bu. Oğlum ben niye vuramıyorum la buna? Oğlum insene. İnmeyeydin iyiydi la. Artık af yok lan. Kovboy baba iş başında. Yeter. Onun önüne gelen. Al kardeşim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hey hey sen nereye gidiyorsun? Dur bakalım. <laughs> Oğlum artık çıldırdım lan. O ne? Önüne gelen bana saldırıyor ya. Neredesiniz? Kaçmayın bir yere. Oğlum burası çok tehlikeli. Şu aradan gideyim bari. Allah oradan üç kişi geliyor. Hayır hayır. Sakın sakın. Hayır. Ana baya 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 baya. Kardeşim bıçak nasıl atılıyor?
Dur abi göstereyim, bıçak mı?
Bıçak bıçak he. Nereye gidiyorsun?
Şöyle dur.
Hayır hayır gösterme oğlum.
Ha, kafanı kaldır.
La neye bastığını söylesene.
Aha böyle.
Bir tane nişan alıyor la. Neyse arkadaşlar en azından bıçak atmayı öğrendik. Basılı tuttuğu zaman fırlatıyormuş. Onun için atacak bir yer bulmam lazım. Aha şuradan çıkabiliyoruz mu lan çatıya? Vallahi çıkarsam efsane olur. Aha çıktım. Neredesin lan karalı, bulacağım seni. Aha gördüm. Arkadaşlar dur bakayım. Tam tek. Adamlar harbi pro çıktı ya. Silahla saldıralım arkadaşlar. Bıçak olmayacak gibi. Ben şöyle şuraya gideyim. Şuradan gizleneyim birazcık. Bir saniye. Hemen şunlar gelmeden bak karşıdan geliyor. Dur bakayım. Allah. Abi <laughs> havada vurdum. Ne oldu lan? Havada mı vurdum seni? Oh, kafama ne attın lan sen? Oğlum bakmadan vurdum adamı. Neler yapıyorum ben kafama? Allah. Bıçak saçımı kesmiş. Vallahi saçımı kesmiş. O kadar yakından atılım. Oğlum üç kişi birden mi vurdum ben? Neler yapıyorum Allah'ım. Anam sen nereden düştün ya? Yanıma düştü ya bu. Bu yanıma düştü, onu da vurdum. Oğlum beş kişi birden vurdum. Kaçacak yer kalmadı. Kaçacak yerim kalmadı. Gider misiniz? Onu da vurdum. Oğlum var ya ortalığı kasıp kavurdum şu anda. beş altı kişi vurdum vallahi. Aa, gelmeyin lan atlarım aşağı. Yeter lan. Gelmeyin vallahi atlarım aşağı.
Kafam nereye gitti? Arkadaşlar çok güzel bir yere çıktım. Burada var ya önüme geleni vuracağım. Çıkın sıralar, hiç kimse beni görmüyor. Gel bakalım şurada sırayla artık vurmaya başlayacağım. Gel bakalım. Vurdum. Ana gitti lan. Aha, düşürdüm. Çok güzel yere çıktım arkadaşlar. Kimse beni görmüyor burada. Ya zeki adamın hali de bir başka oluyor. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bakalım nereden geliyorlar. Bak bak aşağıdan gidiyor. Ha nereye gidiyor acaba? Nereye gidiyor? Geç bakayım önüme. Anam tek getirdim mi lan? Vallahi vurdum. Aha şurada biri daha var. Orada vurmam lazım. Oğlum hopluyor lan. Vurduğum hopluyor. Aha orada vurdum. Ben burada sabaha kadar insan vururum arkadaşlar. Kimse de beni yakalayamaz. Bak bak oradan gidiyor. Nereye gidiyor kardeşim benim? O da gitti. En az yüz kişi vurdum arkadaşlar. Sabaha kadar şov. Bulamadınız mı lan? Buldular la. Merhaba, getir yemekten geliyorum. Kapıyı açar mısınız? Tavuğunuzun siparişini getirdim. Beyefendi getir yemekten geldim. Lütfen.
Getir yemek mi?
Kardeşim ben e, getir yemekten geldim. Ben çalışırım ya. Al yer misin? Ama silah tutma ya. Allah Allah, siparişi sen vermişsin. <laughs> Kandırdım. <laughs> Aa, şaka yapmıştım. Sanırım biraz kötüyüm arkadaşlar. Ha? Dur lan, bu numarayla var ya birkaç kişiyi daha kandırabilirim arkadaşlar. Getir yemek. Arkadaşlar getir yemek siparişi veren var mıydı burada? Ah. Bak evin içinde ateş etme. Lütfen. Neredesin? Ellerini yukarı kaldır. Vallahi vur. Ben niye dışarı çıkıp savaşıyorum ki? Şuradan bıçak atarım daha iyi lan. Şu aradan gönderirim bak. Hop. Oğlum bıçak buraya saplandı ya. Tüh. Neyse dışarı çıkıp oradan fırlatayım. Dur. Şu kapının oradan fırlatabilirim. Allah Fenerli geliyor. Fenerli geliyor, kaç. İnşallah görmemiştir beni, görmemiştir beni. Görmemiştir. Aha görmemiş. Oo, sen niye adama vuruyorsun lan evin içinde? He?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Asıl sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Kardeş ya sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ya benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayırdır oğlum bu muhabbet daha... Anam ateş ateş patladı kaçın. Ateş patladı kaçın oğlum, ne güzel konuşuyorduk ya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben senin kim olduğunu biliyor musun? Girmeyin lan arkamdan. Vallahi geliyorlar. Allah şuraya saklamam lazım. Bıçak nerede lan? Bıçak. Aha ağaç. <laughs> Gelin bakalım, gelin gelin. Al benim kim olduğumu biliyor. Al yanlış yere attım. Sen peki benim kim olduğumu... Yine yanlış yere attım. Bir saniye kardeş, bir saniye öğreteceğim ben kim olduğum. Bu ne oluyor lan? Hep aynı yere atıyorum. Ee, kardeş e, sen beni öldürsene ya. Vallahi öldür de kurtulayım. Lütfen vurma. Vallahi bak su içene yılan dokunmaz biliyorsun değil mi? Allah giderim lan. Aa vurmuyor lan. Vallahi helal olsun ha. Bak var ya tebrik ederim, delikanlı bir kızmışsın.
Ay vuruldum.
Ana gitti lan delikanlı kız. Oğlum nereden ateş ettiniz lan? Oğlum ateş edecek bir yer yok ki. <laughs> Anam bunu vuran bana ne yapmaz ki acaba? Ee, arkadaşlar burada savaşmayın, evin içinde savaşıyor. Allah geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Gözümü kapattım, gözümü kapattı. Gider misin? Gider misin? Sen ne ara öldün de geri geldin lan? Oğlum oraya aa bak ben senden korkuyorum. Daha yeni öldün de çabuk geldin acaba. Gel gidelim lan beraber savaşalım. Gel gel. Çatıya çıkmamız gerekiyor oğlum. Ben dışarı çıkmayacağım vallahi. Dışarı çıktığım zaman her taraftan vurabiliyorlar bizi. Çatıda güzel bir yer bulmam lazım arkadaşlar. Nereden çıksak? Ee, bura, buradan çıkmıştık, buradan vuruyorlar. Burası olmaz. Aa yatak odası. Oğlum ne güzelmiş lan yatak. Allah'ım şuraya azıcık susadım. Neyse arkadaşlar. Ee, ne yapsak? Şunu vurabiliyoruz mu? Vuramıyoruz. Ee, çıksam ki lan çatıya? Çıkıyorum arkadaşlar. Çıktım vallahi.
Allah birisini var ya dur lan. Oğlum o neydi? Mermi geçti yanımdan. Nerede lan benim bıçağım? Vallahi bıçak atacağım sana. Dur bekle bir saniye. Aha! Vallahi vurdum kafasından. Bıçakla vurdum bıçakla. Yok ya gerçekten çok hızlı seviniyorum ya. Bu kadar hızlı sevinmemem lazım arkadaşlar. Aha şurada birisi var. Ne yapıyorsun lan? O- oğlum ama orada merdiven yoktu ki. Boşuna tırmanacaktım. Ben direkt seni yukarı gönderdim. Bence daha mantıklı oldu. Aha şurada da birisi var. Allah sıyırdı lan. Lan oğlum mermi niye durmuyor? Vurdum. Ha, arkadaşlar yine iyi gidiyoruz. Ee, yok yok iyi gitmiyoruz arkadaşlar. Nazar değmesin bir saniye. Sakince nişan ala ala vuracağız arkadaşlar. Şurada e, aha dövüşüyorlar. Aha birisini daha vurdum. Ha gel sıra sende kardeşim. Ee, sen nereden geldin ya? Yuh nereye düştün lan? Allah ikisi de bıçakla savaşıyorlar. Kapat kapat. Ben yokum burada arkadaşlar. Ses yapmayın sakın. Allah. Allah. Oğlum ne oluyor lan? Anam anam. Onu öldürdü. Ceset var burada. Kapat kapat. Aha. E, kardeş ben görmedim. Vallahi ben görmedim. Bana bir şey yapma. Ben, ben çıkıp gitme. Ana ben de bunu öldürdüm. Ne oluyor? Çıkın lan üstümden. Git lan. Allah düştü. Her şey. Aha, her taraf karıştı arkadaşlar. Kaçmam lazım. Şuna bak ya. Gidin başka yerde oynayın oğlum. Ateş mermiler hep buraya geliyor. Şuna bak. Arabama gelmiş. Bak bir de yanımdan geçti. Evi de taradınız ya. Gidin başka yerde dövüşünsene. Ne işiniz var burada? Allah. Oğlum ne oluyor lan? Lan burası benim evim. Özel mülk. Artık başka çare bırakmadınız arkadaşlar. Ben yine yerime çıkacağım orada. Aha vurdum mu lan onu? Vurdum valla. Şuraya bir çıkın da ben size göstereceğim. Az önce yüz kişi vurmuştum, şimdi iki yüz kişi vuracağım. Neymiş efendim? Yok evime gelirmişler. Oradan ateş edermişler. Olur sizle mi uğraşacağız? Bak ya orayı da öğrenmişler. Ben de güzel çıkıp orada sizi vuracaktım oğlum lan. Aha fener formalı. Oğlum çok pis ateş ediyor lan o. Dur bakayım bir geçsin geçsin geçsin. Ateş. Aha vurdum. Gözlerim jilet gibi lan. Tek atışta vuruyorum vallahi. Ben de kimse kaçamıyor. Aa sen de buradasın. Aa vuramadım lan. Dur bakayım kardeşim. Oğlum ben niye vuramıyorum lan bunu? Anam. Oğlum yanındaki adamı vuramıyorum. Allah dur lan mermi dolduracağım. Mermiyi doldursaydım. Oh mis gibi hava ya. Vallahi var ya çok süper. Kardeş hayırdır? Ya lütfen. Lütfen ben savaşmayacağım. Arkadaşım gider misin? Vallahi bıçaklarım yoksa. Vallahi takipçi falan dinlemem, bıçaklarım lütfen. Ulan ya beni kalbimden vurdun kardeşim, ben seni vurmayacağım, beraber savaşacağız gel. Şimdi senin görevin beni korumak. Lan nereye gittin? Oğlum beni korumaktı. Ha burada mıydın? Ha kardeşim böyle gel arkamdan gel. Arkamdan anam fenerli geliyor. Oğlum arkamdan gelsene. Bıçakla geliyor. Aa, silahla geliyor vursana. Bak kardeşim benim vurduk mu? Ne oldu lan artık benim korumam var. <laughs> Süpersin ya kardeşim. Bir elin nesi var iki elin sesi var oğlum. İkimiz bir olursak var ya kimse bizi öldüremez. Gel gel arkasından kovalak gel. Bar bar çık. Kardeşlerim sağdan soldan çıkan video. La oğlum bir çekilsene lan. Video bitirişi yapacağım. Arkadaşım bir çekilir misin lütfen? Lütfen çekilir misin? Allah. Ne oldu lan? Oğlum öldürdü lan adamı. Arkadaşlar görüşürüz.